Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Red Bull eşliğinde Keskinoğlu Fileturka'yı deneyeceğiz arkadaşlar. Piliç göğüs etinden üretilmiş ve protein kaynağı olduğu söyleniyor. Enerji ve besin değerleri ve yapılış çeşitleri de şöyle söyleyeyim. Biz fritözde yaptık arkadaşlar. Yani fırında bir on dakika ısıttım yani açıkçası. Manisa'dan geliyormuş. Bakalım lezzetine. Böyle soğan da koyduk. Çeşitli soslarımız da var. Ben biraz çıtır çıtır seviyorum arkadaşlar. O yüzden biraz fazla ısıttım. Sos olması da yanında cabası arkadaşlar. Direkt ısıtıp yiyebiliyorsunuz. Ben beğendim zaten. Keskinoğlu eski markalardan biri. Sindirim markası. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi elinize sağlık. Siz de denemişsiniz bir ürün varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.